Bir 20 dakikalık bölüm var ki Galatasaray sürklase etti Beşiktaş'ı. İlk golle ikinci gol arası.
İlk golü Beşiktaş atsaydı 2-3-0'a gidebilirdi dedin.
Gidebilirdi.
Beşiktaş atsaydı ilk golü Galatasaray en azından bir tane gol bulurdu bence. Yani bunu maç boyunca, özellikle ilk yarı boyunca çok gösterdi. Galatasaray'ın hanesinde 0 yazan bir maç sonu bence çok büyük sürpriz olurdu dünkü oyun sonrasında. Özellikle ilk yarıda yani Kerem'le Mustafa Muhammed'in sadece bireysel performansından da bahsetmiyorum. Takım olarak bu sezonun en iyi oyunlarından bir tanesini oynadı Galatasaray.
Evet, doğrudur. Uygun modifiye edilmiş bir rakip vardı karşısında. Yani derbi maçlarında derbi oyuncularla oynayacaksın. Adam Chelsea, Arsenal, Chelsea, Tottenham defalarca oynamış. Öyle ya da böyle sonradan girmiş falan. O en kötü ihtimalle yedek kulübesinde oturmuş. Son UEFA Uluslar Ligi finali playoff'unda oynamış. Belçika forması giymiş Lukaku sakat olduğu için. Sen onun yerine farklı bir tercihte bulunuyorsun. Sonuçta Beşiktaş'ın sağ bek ya da sol beki olabilecek kalitedeki bir kanat forvet. Ya arkadaşlar şey yapabilirler, bazıları alınabilir. Kimseyi aşağıladım yok. Bu bir gerçeklik. İlker Yağcıoğlu'na bakın. Aydınspor'un forvetiydi. Olmadı, Fenerbahçe'ye geldi. Ya ileride başarılı olamadı gol pozisyonlarında. O kadar, ama o kadar hızlı ve dikine gidiyordu ki sağ bek oldu. Olabilir. Ertuğrul Sağlam'ı Benjamin Toshack stoper yaptı. Fatih Terim santraformuş. Çok gol atamadığı için stopere geçmiş. Gene milli takımlar seviyesinde Kocaeli Spor'da gol kralı olan Raşit Çetiner Fenerbahçe ve Galatasaray'da stoper oynadı. Yıllar boyu A milli takımda da. Yani Kenan Karaman asla ve asla golle ilintili bir şey değil. Yani Kenan'ı eğer ilk 11 oynatmak zorundaysam, mecbursam Kenan'ı sol bek yaparım, önüne Rıdvan'ı koyarım. Rıdvan daha golcü abi. Daha becerikli, adam eksiltiyor hep orada arayış. Dün penaltı olacak mı? Adam çalacak. Bütün pozisyonlarda Rıdvan oldu. Belli bir andan itibaren.
Ve 78'de girdi oyuna.
Evet. Yani o bölüme kadar ilk kaçta çıktılar? 35 mi?
39'da.
39'da çıkana kadar bak. Yani Kenan'ın herhangi bir tehdit unsuru. Böyle forvet mi olur abi? Yani ayağına bir top geldiği zaman bir savunma oyuncusu ürker, kaleci ürker. Kenan da otomatik ürkmüyor. Ama Raşit Ghezzal'a geldi de ürküyor. Senin sağ tarafını ürkütüyor, sol tarafın rakibi rahatlatıyor.